Bir saatte motosiklet sürmeyi nasıl öğrenebilirsiniz? Hadi başlayalım. Merhaba, bu videodaki öğrenciye bir saatte motosiklet sürmeyi nasıl öğrettiğimi göreceğiz. İlk yaptığımız şey öğrencinin motosikleti düşük hızda kullanarak özgüven kazanmasını sağlamaktı. Hiç ara vermeden birinci vitesten ikinci ve üçüncü vitese geçtik. Sonra da vitesi birinci vitese düşürmeye başladık. Bu aşamada öğrenci vites değiştirmeyi iyi öğrenmiştir. Daha sonra motosikletin gidonunu düzgün bir şekilde kontrol edebilmesi için sağa sola dönmeye başladı. Ayrıca sürüş esnasında odaklanıp hızlı dönüşler yapabilmesi için dubaları arasına da giriyoruz. Keskin dönüşlerde debriyaja basmaya odaklanıyoruz. Bütün bunlar öğrencinin korku ve gerginlik aşamasını almasına yardımcı olur. Bu işlemleri birkaç kez üst üste yapıp ardından motosiklet testi için gerekli olan adımlara geçiyoruz. Ayrıca öğrenci ehliyet sınavına girinceye kadar üç dört gün boyunca aralıksız olarak sürüş dersleri veriyoruz. Elbette ki eğitim süreci içerisinde öğrenci hatalar yapabilir. Bu hataların düzeltilmesi için öğrencinin yanında oluyoruz ve takibini yapıyoruz. Videonun sonunda kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.